Merhaba arkadaşlar. Size bugün yine güzel bir örnek göstereceğim. Örneğimiz çok şirin. Şimdi yine her zamanki gibi ilk sıra zürafamızı yapıyoruz. İkinci sırada örneğime başlıyorum. Bir orta boy örümcek yapıyorum. Üstüne iki kere doluyorum. Üçüncü zürafama batıyorum. Bir, iki, üç, dörtte çıktım. Şimdi dört zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. İki kere doluyorum. Bir, iki, üç ve çıkarmıyorum. Tığda biriktiriyorum. İki kere doluyorum. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir tane daha yapalım. Evet. sekiz dokuz tane. Hepsinin içinden geçiriyorum. Bir kere de topluyorum. yedi tane zincir çekiyorum. yedi veya sekiz. Elinize göre. İşimi döndürüyorum. Örümceğin başına bağlıyorum. Bir zincirle geri dönüyorum. Şimdi on bir tane, on tane, on bir tane küçük sık iğne yapıyorum. üç, Biraz ara verince zorlandım. Biraz da örneğim büyük oldu. Örümceğin tepesine bağlıyoruz. Bir örümcek yapıyoruz. Tekrar aşağıya batıyoruz zürafanın içine. Şu şekilde. Bakın. Şimdi bunu çıkarıyorum. Şimdi üstteki çiçeklerini yapacağız. Herhangi bir rengimizi alalım. İstediğiniz renklerde, sevdiğiniz renklerde yapabilirsiniz. Sık iğnenin içine ipimi sabitliyorum. Biraz örgülere başlayınca tığ işi ince olunca zorlanıyorum. üç, dört. Bir tirfilli trabzan yapıyorum. Üstüne alıyorum. Yanındaki sık iğneye iki de çıkıyorum. dört zincir çekiyorum. İçine batıyorum. Tekrar üstüne alıp yanındaki sık iğneye dört zincir, üstüne alıp sık iğnenin içine batıp iki de çıkıyorum. dört zincir.
dokuz ya da on tane. Bu sizin zevkinize kalmış. İstediğiniz şekilde çiçeği büyütebilirsiniz de. Bu on tane oldu. Evet. Evet, örneğim gördüğünüz gibi şu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Örneğimizi beğendiyseniz bizi izlemeye devam edin. Teşekkürler.